Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün Hamdi amcanın madenine gidiyorum arkadaşlar. Çünkü bugün Hamdi amcanın madeninden birazcık elmas bulmak istiyorum. Merhaba Hamdi amca.
Merhaba çocuğum.
Hamdi amca, ben bu madene girmek istiyorum da ne kadar para vermem gerekiyor?
Vallahi evladım 5 altın verirsen girersin.
5 altın mı? Hamdi amca benim 5 altınım yok. 3 altınım var. İkisini daha sonra versem olur mu?
Hayır olmaz tabii ki de. Böyle bir şey kabul edemem.
Hadi amca lütfen ama ya. Ne olur yani, banka borçlarım var zaten. Bu madene girip birazcık elmas bulmam gerekli. Sonra söz sana geri öderim bak, tamam mı?
Olmaz. İki altın getirirsen kabul ederim.
Ya hadi Hamdi amca ya, hadi lütfen ya. Hadi 2 altını yani almazsan ölmezsin. Ben sana daha sonra veririm.
Tamam tamam be. Eşek sıpası seni. Hadi ver geç. Hadi.
Tamam Hamdi amca, çok teşekkür ederim, buyur.
Bir daha gözüm görmesin seni, tamam mı?
Tamam Hamdi amca, vallahi özür dilerim. Vallahi bir daha olmaz. Bak söz veriyorum getireceğim ama bak, tamam mı? 2 altını getireceğim.
Bana ne be? Getiriyorsan getir. Hadi gir madenine git.
Tamam gidiyorum Hamdi amca. Niye bu kadar sinirleniyorsun? Niye? Hamdi amca bayağı sinirlendi arkadaşlar. Aa, şuna bakın. Direkt elmas buldum. Bakayım şuraya. Arkadaşlar her yerde elmas var. Aa, şurada da elmas var. Bakın arkadaşlar. Zengin oldum vallahi. Abi direkt bu kadar hızlı bir şekilde zengin olabileceğim aklımın ucundan geçmezdi. Şöyle 2 elması ve 2 zümrütü de alalım. Burada da zümrüt çıktı arkadaşlar. Oho arkadaşlar şuna bakın. Vallahi zengin oldum ya. Vallahi direkt zengin oldum arkadaşlar. Girdiğim gibi. Artık Hamdi amcaya borcunu da ödeyebilirim. Hatta şimdi arkadaşlar bu bir zümrütü Hamdi amcaya vereceğim.
Hey, buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Ah, ne oldu abi? Bir şey mi yaptım ben yoksa?
Sana buraya gel dedim.
Ha, tamam geliyorum. Sen ne kimsin?
Ben bu madenin bekçisiyim. Ne arıyorsun lan burada?
Ben bu madene girmiştim de para bulmak için. Başka bir amacım yok vallahi billahi.
Benim elmaslarımı niye aldın ha? Geri koy şimdi onları.
Tamam koyuyorum. Şöyle yerine koyalım. Şunu da alın. Abi vallahi billahi bak, hırsızlık niyetim yoktu. Bilmiyordum senin burada yaşadığını.
Bir daha evimin yakınına gelme. Yoksa sonuçları kötü olur.
Tamam abi tamam.
Gitmeden önce sana da bunu vermek istiyorum. Bunu da yanına al.
Yanıma neyi alayım? Anlamadım.
Bunu al.
Bakayım alayım. Aa, tabanca mı? Niye bana bunu veriyorsun?
Bu madende ihtiyacın olacak. Seni ben öldürmedim ama başkası öldürmesin. Kendini koru.
Öyle mi diyorsun? Tamam, korurum kendimi.
Hadi hoşça kal.
Oha Ferited ailesi. Bu madenin bir bekçisi de varmış. Geldi bana silah verdi. İlk başta beni çok korkuttu ama ondan sonra arkadaşlar bana iyi davrandı. Neyse, şuradaki elmasları alalım bari. Umarım bu elmasların da bir bekçisi yoktur yani, değil mi ya? İnşallah yoktur. Oh, şunlara bakın. Bir sürü elmasım oldu. Şimdi bu 3 elmasla kendime ilk önce elmas kazma yapacağım arkadaşlar. Yatırım yapmak önemli.
<laughs> İki tane zümrüt çıktı, tamam. Bir tanesini arkadaşlar Hamdi amcaya ayırıyorum. Ayıptır şimdi. Benim gerçekten iki altını vermeyeceğimi zannediyor ama vereceğim arkadaşlar. Şimdi kendime bir tane elmas kazma yapacağım. Şuradan bir tane odun kıralım. Çubuk yaptık. Sonra elmasları yerleştiriyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Elmas kazmamız oldu. Aa, altın da varmış. Altını görmedim lan. Az kalsın altın almadan gidiyordum. Tamamdır. Çok iyi. Şimdi madenin sol tarafına gideceğim arkadaşlar. Burası da bayağı bir garip bir yere benziyor. Hadi gidelim. Ha? Aman Allah'ım, o ne öyle? Ha, birisi ölmüş. Lan birisi ölmüş orada. Arkadaşlar yemin ediyorum bak şakam yok. Şurada bir tane madenci var, görüyor musunuz? Yerde kan izleri falan da var. Ha, dostum iyi misin? Cevap vermiyor arkadaşlar. Öldürülmüş sanırım. Ha? Bu ne ya böyle? Arkadaşlar burada renkli bir maden var. Bunu kıracağım. Nasıl bir şey acaba bu böyle ya? Oha! Renkli elmas. İlk defa görüyorum. Şuna bakın arkadaşlar. Dünyanın en garip madenini buldum. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Hadi biraz daha kırmaya devam edelim. Çok merak ettim şimdi. Şuna bakın arkadaşlar. Bayağı var burada bundan. 5, 6, 7, 8. Acaba bu çok değerli bir şey mi? Çok değerli bir şeyse zengin olurum direkt arkadaşlar. Banka borçlarını bırakın. Direkt bankayı satın alırım. <laughs> Arkadaşlar şunları kıralım. İyi bari 15 tane çıktı bundan. Şimdi bunları Hamdi amcaya göstereceğim. Benim çok bir bilgim yok maden konusunda. Bakalım Hamdi amca ne diyecek. Hamdi amca! Hamdi amca ben geldim.
Hoş geldin çocuğum. Ne oldu eşek sıpası?
Ama öyle deme ya, ayıp oluyor Hamdi amca.
Söyle ne oldu?
Hamdi amca ben bunları buldum.
O ne lan?
Böyle renkli bir elmas buldum. Bu ne işe yarıyor?
O çok değerli.
Çok mu değerli? Hamdi amca vallahi bilmiyordum. Ne kadar değerli?
Çok.
Nasıl ya?
Benim üzerime sağ tıkla.
Sağa mı tıklayayım? Aa, Hamdi amca bunların karşılığında bir şeyler veriyor. He.
Evet, sana bunun karşılığında güzel şeyler verebilirim.
Oha tamam Hamdi amca. Ne alsam acaba? Şunu alabiliyorum herhalde. Ne kadar varmış? Tam olarak arkadaşlar 17 tane var bende. En kötü şunu alabiliyorum arkadaşlar. Bu ne böyle? Aldım. Hamdi amca ayıptır sorması. Bu elimdeki ne işe yarıyor?
Kullan kendin gör. Hadi yürü git.
Tamam gidiyorum Hamdi amca. He, bu arada sana şunu vermek istiyorum. İki altını vermemiştim ya. Bu bir zümrütle de borcumu kapatayım dedim.
He he, hadi git git.
Ay ne kadar asabisin ama Hamdi amca ya. Hiç vallahi hiç seninle de konuşmaya gelmiyor şimdi he. Şimdi bunu deneyeceğim arkadaşlar. Acaba bu ne işe yarıyor olabilir ki yani? En kötü ne yapıyor? Oo! Ne? Üçlü üçlü kırıyor, şuna bakın. Çok iyi. Üçlü üçlü maden yapabiliyorsunuz. Abi bunu aldığıma çok şu anda arkadaşlar mutluyum. İyi ki almışım. Pişman değilim yani. İyi ki para vermişim. Şimdi deneyelim. Oha! Süper. Oha! Arkadaşlar direkt üçlü üçlü kırıyor. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, zombiye düşürdüm. Abi iyi misin? Seni düşürdüm, kusura bakma. Bir de bir anda konuşuyormuş arkadaşlar. Ne kadar korkarım var ya. Ah, konuştu lan.
Beni niye düşürdün lan?
Özür dilerim abi. Amacım öyle değildi yani.
Beni git yerime koy.
Yerine mi koyayım? Nasıl koyacağım ya? Git kendin çık kendi yerine. Bana ne? Bak yerini koydum seni şöyle, sana bir tane merdiven yaptım. Gider eski yerine geri geçersin, tamam mı?
Tamam.
Tamam, kırmaya devam edelim arkadaşlar. Of, şöyle kıralım hadi bakalım. Allah Allah, olamaz. Creeper'lar creeper'lar. Hayır. Hayır.
Gel buraya. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Oh, ölüm tehlikesi atlattım. Olamaz, burada bana hain bir pusu kurmuşlar. Neyse, geride kalan elmasları da alalım şöyle. Hop, bir tane bunları da alalım. Tamamdır arkadaşlar. Bu arada bayağı acıkmaya başladım. Umarım yemek falan bulabilirim. Tamamdır, bayağı fazla arkadaşlar bu renkli elmaslardan oldu. Bayağı zengin olduk bence. <laughs> Hadi bakalım, artık bankayı satın alabilirim. Şunları da kıralım. Bakalım bunu. Aa, bunun arkasında kapı var. Yemin ederim kapı buldum arkadaşlar. Gizli geçit. Hadi bakalım girelim şimdi bu gizli geçitten. Ha?
Merhaba.
Merhaba, selam.
Geldiğin için teşekkür ederim. Şimdi sana ödül vereceğim.
Ödül mü vereceksin bana? Çok teşekkür ederim. Çok naziksin. Ödülünü alayım o zaman hemen. Oo, şuna bakın. Sen burada mı yaşıyorsun hep?
Evet, ne olmuş?
Allah Allah ya. Ben seni hiç görmedim biliyor musun? Çıkmak ister misin buradan? Havasız bir yere benziyor burası.
Hayır.
İyi tamam. Ödülü merak ettim. Aa, ödüle bak. <laughs> Arkadaşlar bakın, bir tane renkli kalkan. Böyle. Bir tane de bundan verdi. Ne işe yarıyor bu? Bakalım. Aa!
Neden TRT'nin?
Kusura bakma abi, vallahi bilmiyordum. Patlatıyormuş bu. Tamam. Hediyelerin için teşekkür ederim. Çok cömertsin vallahi golem. O zaman ben gidiyorum.
Gidebilirsin, tamam.
Hadi bakalım. Çıkmak istersen bana söyleyebilirsin. Telefon numaramı bırakırım, seni buradan kurtarırım.
Tamam.
Oha arkadaşlar. Baksanıza madenin arkasından ne çıktı? Bunu da kıralım bari. Bize bunları verdi arkadaşlar. Aşırı garip. Baksanıza patlatıyor direkt. Neyse, bunu daha sonra arkadaşlar düşmanlara karşı kullanırız. Bunları da kıralım. Tamamdır. Orada 58 tane oldu. Şundan da kıralım. Kıralım. Tamam. Aa, burada da bir tane gizli geçit var. Bu ne ya? <laughs> Her yerde gizli geçit var be birader. İyi, buna da girelim bakalım. Ne var bunda? Selam. Hayır. Dur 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 dur. Olamaz. Ha, olamaz. Olamaz, dur. Ateş etme. Ateş etme, dur. Vuramazsın çünkü kalkanım var. Hayır, kalkanım var. Şimdi ben seni vuracağım. Ah, işte bu. Burada da var arkadaşlar bir tane sandık. Açalım. Oha! Sandıktan ne çıktı? Şuna bakın. Bir tane renkli kılıç, kürek, kazma, balta. Oo, şunlara bakın be. Kazmayı kullanacağım arkadaşlar. Aa, oha, bu üçlü kırıyor. Şuna bakın. Oha. Abi bu bundan daha iyi. Bunu direkt atayım yani. Baksanıza üçlü üçlü. Süper ya. Neyse, şurada bir tane daha yer var. Buradan geçeceğim şimdi arkadaşlar. Acaba burada ne var? Geçelim bakalım. Şöyle köprü yapalım. Ha? Merhaba.
Merhaba, şimdi seni öldüreceğiz. Evet, seni öldüreceğiz.
Beni öldürecek misiniz? Niye öldürüyorsunuz beni?
Çünkü biz ölümsüzüz. Evet, biz ölümsüzüz.
Ölümsüz müsünüz? Vah vah vah, öyle mi?
Biz ölümsüzüz, bizi öldüremezsin.
Tamam, o zaman deneyelim isterseniz.
Deneyebilirsin.
Hemen deneyelim o zaman. Bir saniye. Deniyorum.
Tamam, dene.
<laughs> Ölümsüzdünüz hani. Oha, burada da bir tane sandık var. Aa, bundan da arkadaşlar zırhlar çıktı. Renkli zırhlar. Bayağı da fazla renkli elmas çıktı. Şu anda 2.64'lük var bundan. Zırhları giyelim. Arkadaşlar şuna bakın. Çok garip ya. Süper oldum be. Vallahi bu sanırım elmastan daha güçlü. Köye böyle bir tane Renkli ev yaptırdım. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar yeni renkli evimiz? Bence çok güzel oldu. Bir de bu evin içine girelim. Merhaba Hamdi amca.
Merhaba evladım. Vallahi sağ olasın.
Önemli değil Hamdi amca, ne demek?
Sayende emekli oldum vallahi billahi.
<laughs> Evet Hamdi amca, artık rahat rahat yaşarsın bu evde.
Teşekkür ederim.
Tamam Hamdi amca, önemli değil, Allah Allah, tamam. Çıkalım şöyle evden arkadaşlar. Bir de kendi evimi de aynı şekilde böyle yapacağım arkadaşlar. Böyle bloklarını değiştireceğim. Ve kendime arkadaşlar bir tane renkli bir araba alacağım. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sağda ve solda arkadaşlar şu anda iki tane video var. İki videoyu lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum Ferited ailesi. Lütfen bunları yapın. Video like atın, kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.